Crown. I'm gonna run this nothing down. Watch me make 'em.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Yalnız Kurt dereceli moduyla karşınızdayım. Şimdiden videoya like atıp kanala abone olursanız da sevinirim. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu modu beğendiniz mi? Bunu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Fikirlerinizi merak ediyorum. Bu mod geleli yaklaşık bir 5 gün falan oldu sanırım. Ben de Elmas 3'e çıktım. Aslında ilk geldiği gün çekecektim videoyu ama karşıdaki rakipler pek sağlam değildi. Şimdi daha iyi rakipler geliyor. Fazla uzatmadan direkt oyunumuza geçelim. Bakalım karşımıza kim gelmiş rakip olarak. Çok merak ediyorum. Elmas 3'üm ben bu arada. Nip Silva diye bir adam gelmiş. Alabilecek miyiz? Şöyle ilk el ben pompalıyla başlamak istiyorum. Aslında burada AVM alsam daha iyiydi. Tam AVM'lik bir harita. Bayağı iyiydi yani. Biraz hata yaptık. Yapacak bir şey yok. Şimdi orada bekleyecek. Bakalım nasıl vuracak derken bomba atacak. Tamam, güzel, bombasını harcattırdık. Şöyle atalım bakalım. 5-5 yiyor. Şunu da atalım. Hemen buradan bir rush'ımızı yapalım. Gel bakalım kardeşim. Aşağı inmiş adam. Aga be. Üf, fena vurdu. İnanılmaz bir şekilde şaşırdım şu an. Normalde hep ifade çekiyorlardı. Belki de biraz daha öne geçmeyi bekliyor adam. Evet, gel bakalım şimdi direkt sana bomba atacağım. Oo, çok güzel. 67 var ya. Kör de oldu. Kör de oldu. Mükemmel bir kafa. Mükemmel bir kafa. Gayet iyi 1-1 yaptık. Like attı. Helal olsun sana be. Ben de sana like atacağım kardeşim. Bakalım rakibimiz hangi silah seçecek? Deagle aldı. Başka bir şey almayacak mı? Tamam. One shotçı bir adam sanırım. Normalde beşli falan alıyorlar. Bu arada hastayım. Sesim bayağı kötü geliyor olabilir. Kusura bakmayın onun için de. Aga be, güzel vurdu, güzel. Sağdan gideceğim direkt. Bence 2-2 yapabiliriz bu maçı. Gördüm onu. Bir dakika. Buradan çıkması lazım. Lan oğlum, onu niye attın? Çok güzel. Bayağı iyi vurdum yalnız. Şimdi bu turda ben AVM almak istiyorum. Gerçi bu adam da seri bir oyuncu. AVM'yi de iyi kullanabilir. Bakalım neler olacak. Ben yine de AVM almak istedim. Çünkü Wukong'la AVM bayağı iyi oluyor, uyumlu. Skyler yerine Wukong'u tercih ediyorum ben bu modda.
Adam gördüğünüz gibi pusmuyor. O da sürekli rushlıyor ama ters yönden rushlıyor. Buradan çıkacak. Hayır. Yukarıda mı? Bir 157. İki tane buzunu attı. Çok güzel. Bu arada oyunda şöyle bir şey var. Normalde işte takım çarpışmasında emülatör olduğu zaman karşıda da emülatör oluyor ya. Bu yalnız kurt modunda öyle değil yani, mobilde gelebiliyor direkt. O yüzden hızlı maç buluyor. Ah be, 157. Çalı oldum. Rushlıyor bana. Çok güzel. Çok güzel. Ah be, vuramadım, tıklayamadım. Gayet çekişmeli gidiyor maç. 3-3 oldu. Adam da UMP aldı. Bakalım. Böyle açık bekleyelim. At bombayı. Orada bekler mi? Beklemez bence. Bekliyormuş. Çok güzel. Yine kafadan vuruş. 4-3. Hadi bir 5-3 bitirelim artık bunu ya. Gel bakalım. Direkt gel kardeşim. Allah. Bomba yedik. Buradan gelir mi? Hayır. Son anda var ya. Evet, güzel bir maçtı. Adama bir daha like atacağım oyun sonu. 5-3 aldık. Bence bir tane daha maç atalım ya. Böyle belki daha güzel bir maç olur. Ya da tek maç olarak paylaşırım. Şöyle like'ımızı da atalım. Sağdan rushlayacağım direkt. O da orada bekliyor zaten. Güzel. Diğer tarafta. Hatta şöyle bir bomba da atabiliriz. Aga be, onu yeseydi ölmüştü. Yapma, yapma. Nasıl vuramadım onu? Burada. Son anda var ya. Al bakayım sen kardeşim. Ama bak hasarı sen yedin. Güzel. Adamı tarayınca korktu. Hemen o yüzden çıktı. Ama iyi kafa attık. Ah be, yanlış. Aa, yine yedi. Yine yedi. Hasarı yedi. Taradım, kusura bakma. Ama almam lazım ya. Direkt benim 5-2 bitirmem lazım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın kardeşim. Dediğim gibi bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.